Böyle bir şey astım pencereye. Yansıtıcı. Hanım çıktı, gelmedi. Hiç endişem yok. Çünkü çoktan belirttim, başımıza bir şey gelirse bu şeyleri dayatan, bu insanları dayatan, şeytanları daha doğrusu. Bir bakalım ne var manzarada. Aha, tekrar Yörsan'ı dikti oraya. Çünkü fırtına olacak haberi var. Evet. Saldırılar da yedik. Sustalıyla, beyzbol sopalarıyla kaç kez? altı yedi kez beyzbol sopalarıyla, sustalıyla bir kez. Başımıza bir şey gelirse çoktan belirttim. Bunların lideri cadıların kraliçesi Kadriye Orhon ve Fuat Avni Orhon'dur. Bunu böyle dayatan. Boka elimi sürmem. Ben çağırıyorum, onlar geliyor. Ne için? E, Sabetay ordusu olduğu için, satanist ordusu olduğu için, Harlot ordusu olduğu için bir laf daha sokuşturalım buraya. O pencereme dadanan gece yarısı saat ikide o Ankara'dan gelen avukat köpeğiyle parazit sokan ayaklarımı iğneleyen ertesi. Ney dedi? Nişanlıma yapmışsın. Böyle polisleri tuzağa düşürüyor bunlar. Nişanlım, seviyorum. Oo, roller ben çok yaşadım. Avrupa'da yaşadım. Bunlar nasıl böyle olabiliyor? Sonra aşık etti kendine, gitti intihar. Değil mi kedicik? Sesimi duydu değil mi buradan? Yeni bir kedi. Kakadriye ve Fuat Avni sesimi duydu. Vay anasını. Anında kedim şiiri.